Entelektüel dendiğinde aklınıza ne geliyor? Şöyle bir düşününce, fil dişi kulesine çekilmiş, hani o sıradan insanın hayatından tamamen kopuk bir profesör mü? Yoksa her fikre, her kurulu düzene itiraz etmeyi kendine görev edinmiş biraz huysuz bir muhalif mi? Bu kelime sanki biraz tozlanmış gibi, hatta biraz da sevimsizleşmiş. Ama bize gönderdiğin kaynaklar var ya, bu kavrama dair bütün ezberlerimizi sarsacak, çok kışkırtıcı ve belki de hiç olmadığı kadar güncel bir portre sunuyor.
Kesinlikle öyle. Bugün masamızda e, modern düşüncenin en önemli isimlerinden Filistinli entelektüel Edward Said'in B B C için verdiği meşhur bin dokuz yüz doksan üç Reith konferanslarından derlediği bir çalışma var. Adı da Entelektüel, Sürgün, Marjinal, Yabancı. Said bu kitapta bize adeta bir manifesto sunuyor.
Evet, bir manifesto. Ve bu manifesto, entelektüeli o bildiğimiz konfor alanlarının tamamen dışına itiyor. Onu otoriteyle, milliyetçilikle, hatta ait olduğu grupların o yerleşik doğrularıyla bile arasına mesafe koymaya zorlayan bir figür olarak çiziyor.
Aynen.
Bizim de buradaki görevimiz, Said'in bu sürgün entelektüel portresinin ne anlama geldiğini, yani günümüzün profesyonelleri, uzmanları, sanatçıları aslında hepimiz için neden hala bu kadar yakıcı bir öneme sahip olduğunu birlikte anlamaya çalışmak.
Said, kendi tanımını inşa etmeden önce kendisinden önceki iki devin omuzlarına çıkıyor adeta. Bir tarafta Antonio Gramsci, diğer tarafta Julien Benda. Bu iki zıt fikre onun için bir nevi başlangıç çizgisi. Said'in kendi özgün pozisyonunu nerede kurduğunu anlamak için bu iki kutbu anlamak şart.
Harika. O zaman hadi bu iki zıt kutupla başlayalım. İlki, İtalyan Marksist düşünür Antonio Gramsci. Ama sıradan bir akademisyen değil, fikirleri yüzünden Mussolini faşizmi tarafından hapse atılmış ve en önemli eserlerini demir parmaklıklar ardında yazmış biri. Bu bile tek başına çok şey anlatıyor bence.
Kesinlikle. Gramsci, hapishane defterlerinde o meşhur cümlesini kuruyor. Bütün insanlar entelektüeldir ama toplumda herkes entelektüel işlevini görmez. Bu, entelektüelliği o elit zümrenin tekelinden çıkaran resmen devrimci bir söz. Ona göre iki tür entelektüel var. Birincisi, nesilden nesile benzer işlevleri gören, toplumun sürekliliğini sağlayan öğretmenler, din adamları gibi geleneksel entelektüeller.
Anladım. Onlar toplumun donanımı gibi bir nevi. Peki ikincisi ne?
İkincisi ve asıl önemlisi, organik entelektüeller. Bunlar belirli bir toplumsal sınıfın ya da kurumun doğrudan içinden çıkan, onun çıkarlarını savunan, onun ideolojisini formüle edip yayan kişiler, Gramsci için bir sanayici sınıfının kendi mühendislerini, ekonomistlerini, yöneticilerini yaratması tam olarak budur.
Bu tanım bugünün dünyasına cuk oturuyor aslında. Yani Gramsci'ye göre Silikon Vadisi'ndeki bir yazılım mühendisi, bir şirketin marka stratejisini belirleyen bir reklamcı, hatta bir siyasi partinin kamuoyu algısını yöneten bir halkla ilişkileri uzmanı da bal gibi organik entelektüel.
Tam olarak bu. Çünkü hepsi bağlı oldukları yapının düşünce dünyasını aktif olarak şekillendiriyor.
Peki, yelpazenin diğer ucunda kim var?
Orada ise Fransız düşünür Julien Benda var. bin dokuz yüz yirmi yedide yazdığı La Trahison des Clercs yani Entelektüellerin İhaneti adlı kitabında Gramsci'nin tam tersi bir portre çizer. Benda'ya göre gerçek entelektüel, insanlığın evrensel vicdanını temsil eden, sayıları çok az olan bir tür filozof kraldır. Neredeyse dünyevi işlerden elini eteğini çekmiş bir ruhban sınıfı gibi.
Bir dakika, bu tanım biraz elitist ve dünyadan kopuk değil mi? Yani entelektüel toplumun sorunlarına sırtını dönüp sadece ebedi hakikatleri mi düşünecek? Bu sanki büyük bir lüks gibi duruyor.
Çok haklı bir eleştiri ve Said de bu elitist tavra kesinlikle mesafeli. Ama Benda'nın savunduğu ahlaki duruşun gücünden de çok etkileniyor. Benda, entelektüelin krallığının bu dünyada olmadığını söyler. Onların görevi pratik çıkarlar, şan, şöhret ya da para peşinde koşmak değil, sadece ve sadece hakikat, adalet, merhamet gibi evrensel değerleri savunmaktır. Tıpkı Voltaire'in haksız yere idamla yargılanan Calas ailesini hiçbir çıkarı olmamasına rağmen tek başına savunması gibi.
Anlıyorum.
Benda'nın en büyük korkusu bu entelektüel ruhban sınıfının ihaneti. Yani bu evrensel değerleri bırakıp kendilerini milliyetçilik, ırkçılık, sınıf kini gibi dünyevi ve kolektif tutkuların hizmetine adamaları, birer propagandacıya dönüşmeleri. Said, Benda'nın bu ödün vermez ahlaki çıtasını alıyor ama onu o fildişi kuleden indirip sokağın ve politikanın içine sokuyor.
İşte burası çok heyecan verici. Bir yanda herkesi kapsayan sokağın içindeki organik tanım, diğer yanda dünyadan elini eteğini çekmiş ahlaki açıdan saf ruhban tanımı. Peki Said bu ikisi arasında kendi yolunu nasıl çiziyor? Onun entelektüeli kim?
Said için entelektüel en temel anlamıyla belli bir kamu için ve o kamu adına bir mesajı, görüşü, tavrı, felsefeyi ya da kanıyı temsil etme, cisimleştirme, ifade etme yetisine sahip olan bireydir. Anahtar kelime burada temsil etmek.
Yani bu illa bir kürsüden ahkam kesmek anlamına gelmiyor. Bir sanatçı eserleriyle, bir avukat savunduğu davayla, bir bilim insanı ortaya koyduğu bulgularla bir duruşu temsil edebilir.
Ama anladığım kadarıyla Said için bu temsilin amacı alkış toplamak değil.
Hiç değil. Tam tersi. Said'e göre bu temsilin asıl amacı rahatsız edici sorular sormak, genel kabul görmüş ortodoksiyi ve dogmayı sarsmak. Kendi kelimeleriyle söylüyor. İşin özü sıkıntı verici, aykırı, hatta keyif kaçırıcı olmaktır. Yani entelektüel partinin suyuna giden değil, partideki herkes kral çıplak demeye korkarken o gerçeği haykıran çocuktur.
Bu rolü anlatmak için kullandığı edebi karakterler de harika. Mesela Turgenyev'in Babalar ve Oğullar romanındaki Bazarov karakteri.
Evet, Bazarov.
Bazarov bir nihilist. Yani hiçbir otoriteyi, hiçbir yerleşik değeri tanımıyor. Bu yüzden de ne ailesinin ne de toplumun kalıplarına sığıyor. Hikayenin sonunda da trajik bir şekilde ölüyor. Çünkü o düzenin içinde ona yer yok.
Kesinlikle. Ya da James Joyce'ın sanatçının bir genç adam olarak portresindeki kahramanı Stephen Dedalus, romanın sonunda İrlanda'yı terk ederken o meşhur manifestosunu ilan ediyor. İster evim, ister yurdum, ister kilise olsun, inanmadığım şeye hizmet etmeyeceğim. Bu, entelektüelin evcilleştirilmeye karşı isyanıdır. Toplumun ona biçtiği rolleri, aidiyetleri reddedişidir.
Ve Joyce'un karakterinin bu hizmet etmeyeceğim manifestosu aslında Said'in en temel ve en vurucu fikrine, entelektüelin tür bir sürgün olduğu düşüncesine mükemmel bir kapı açıyor. Kitabın başlığı da bu zaten. Sürgün, marjinal, yabancı.
Aynen öyle. Said için sürgünlük sadece fiziksel olarak yurdundan koparılmış olmak değil, aynı zamanda bilinçli olarak seçilen bir zihinsel ve ahlaki duruş. Elbette önce gerçek, fiili sürgünlükten bahsediyor. Kendi Filistinli kimliğinden yola çıkarak yirminci yüzyılın Yahudiler, Ermeniler, Filistinliler gibi kitlesel olarak yerinden edilmiş halkların çağı olduğunu söylüyor.
Peki bu deneyimin entelektüele ne gibi bir avantaj sağladığını düşünüyor? Sonuçta bu korkunç bir travma.
Bir travma, evet ama aynı zamanda entelektüel bir güç. Said, sürgünün olaylara çifte perspektif ile bakabildiğini söyler. Hem geride bıraktığı ana vatanının hem de içinde yaşadığı yeni toplumun gözünden bakabilme yetisi. Bu durum ona tek bir kültüre, tek bir milliyetçiliğe hapsolmayan, daha eleştirel ve evrensel bir bakış açısı kazandırır. Hiçbir şeye körü körüne ait hissetmez çünkü her iki dünyanın da kusurlarını görür.
İşte şimdi en ilginç kısma geliyoruz. Said, ille de yurdundan sürülmen gerekmiyor diyor. Hiçbir yere gitmesen bile kendi evinde, kendi toplumunda metaforik bir sürgün olmayı seçebilirsin.
Alman düşünür Adorno'dan yaptığı o muhteşem alıntı aklıma geliyor. Artık kişinin evindeyken kendini evinde hissetmemesi bir ahlak meselesidir.
Bu çok radikal bir fikir. Ne demek bu? Yani sürekli mutsuz, sürekli şikayet eden biri olmak mı?
Bence daha derin bir anlamı var. Bu, içinde bulunduğun ortama, iş yerine, ailene, arkadaş grubuna asla tam olarak teslim olmamak demek. Yerlilerin arasında kendini her zaman biraz dışarıda, biraz yabancı hissetmek. Herkesin sorgusuzca kabul ettiği bir geleneği, bir iş yapış biçimini, bir siyasi sloganı senin sorgulaman demek. Biz hep böyle yaparız cümlesine karşı neden diye sorabilme cesareti.
Kurtulup eleştirel düşünebilirsin. Said bu durumu kişinin her şeyi kendi kendine oluşturduğu bir modele göre yaptığı bir keşif süreci olarak tanımlıyor. Trinidadlı tarihçi C J L R James'in hayatını örnek veriyor. James hem Batı Hint adalarının bağımsızlık mücadelesinde bir aktivist, hem Marksist bir tarihçi, hem de bir kriket yorumcusu. Hayatı boyunca hiçbir yere tam olarak demir atmamış, sürekli göçebe bir hayat sürmüş. Kendi yolunu kendi çizmiş.
Peki, bu ideal bir portre. Rahatsız edici, sorgulayan, kendi evinde bile sürgün olmayı göze alan bir figür. Ama günümüz dünyasında bu idealin önündeki en büyük engel ne? Said'e göre bizi bu duruştan alıkoyan asıl tehlike nedir? Akademi mi, piyasalaşma mı?
Hiçbiri. Said'e göre modern entelektüel için en büyük tehdit çok daha sinsi ve hepimizin hayatına sızmış bir şey, profesyonelizm.
Profesyonellik mi? Bu ilk başta kulağa olumlu bir şey gibi geliyor. İşini iyi yapmak, disiplinli olmak. Said neden bunu bir tehlike olarak görüyor?
Çünkü Said'in anladığı anlamda profesyonellik, işini sadece para kazanmak için, belirli kurallar ve sınırlar içinde denizi bulandırmadan, kimseyi rahatsız etmeden yapmak anlamına geliyor. Buna karşı Said, amatörizm dediği bir tutumu savunuyor.
Amatörlük derken işini kötü yapmak acemilik anlamında değil sanırım.
Kesinlikle değil. Amatör kelimesinin kökeni Latince amare yani sevmek fiilinden gelir. Amatör, bir işi para veya kariyer hırsıyla değil, ona duyduğu aşk ve dinmek bilmez bir merakla yapan kişidir. Kendi dar uzmanlık alanına hapsolmayı reddeden, yaptığı işin merkezine büyük ahlaki ve insani meseleleri koyan kişidir. Profesyonel, bu benim işimin tanımı değil der, amatör ise bu bir insanlık meselesi ve beni ilgilendirir der.
O zaman profesyonelliğin yarattığı o baskıları biraz daha açalım.
Said'e göre profesyonellik entelektüel ruhu nasıl boğuyor?
Said'e göre profesyonellik entelektüel ruhu öldüren dört ana baskı yaratıyor. İlki ve belki de en aşina olduğumuz şey uzmanlaşma.
Yani ben sadece kendi alanımdan anlarım, gerisi beni ilgilendirmez demek. Bu günümüzde o kadar normalleşti ki bir nükleer fizikçinin iklim krizi hakkında konuşması ya da bir ekonomistin insan hakları üzerine yorum yapması tuhaf karşılanabiliyor. Said'in bunu tehlike olarak görmesi bile şaşırtıcı.
Kesinlikle, çünkü bu büyük resmi görmeni engelliyor. İkinci baskı ise bilirkişilik kültü. Bu da uzmanlaşmanın bir sonucu aslında. Sadece belirli otoritelerden onaylı, anlaşılması güç, dışlayıcı bir jargon kullanan uzmanlar yaratır. Said bunun en korkunç örneklerinden birini veriyor. Bir bombalama görevini anlatan askeri pilot, yaptığı işi hedef iktisabı olarak tanımlıyor.
Dur bir dakika. Bu tüyler ürpertici bir örnek. Masum insanları bombalamış olabilirim demek yerine tamamen steril ve teknik bir ifade olan hedef iktisap ettim demek. Dilin bir eylemin ahlaki ağırlığını nasıl buharlaştırabileceğinin korkunç bir kanıtı bu.
İşte profesyonel dil tam olarak budur. Yaptığınız işin gerçek sonuçlarıyla aranıza bir duvar örer. Üçüncüsü iktidara yönelme. Yani entelektüelin eleştirel mesafesini kaybedip hükümetler, şirketler, düşünce kuruluşları gibi güç odaklarının bir parçası olması, onların dilini konuşmaya başlaması. Dördüncüsü ve sonuncusu ise paye ve ödül beklentisi. Saygınlık, ünvan, statü, ödül kazanma umuduyla sakıncaya davranmak, risk almaktan kaçınmak.
Kısacası konforlu bir kariyer için eleştirel aklı feda etmek. Amatör ruhsa tam da bu dört baskıya direnmek anlamına geliyor o zaman. Uzmanlık alanının dışına çıkma riskini almak, anlaşılır bir dille konuşmak, iktidara mesafe koymak ve ödül değil hakikati önemsemek.
Ve bütün bunların sonunda en temel görevi yerine getirmek. Said'in o meşhur deyişiyle iktidara hakikati söylemek. Bu rahat pozisyonlardan feragat etmeyi, popüler olmayan gerçekleri dile getirmeyi ve bunun bedelini ödemeyi göze almak anlamına gelir.
O halde toparlarsak, Said'in bu entelektüel portresi aslında sadece akademisyenlere ya da yazarlara yönelik bir çağrı değil. Bu hepimiz için bir düşünme biçimi önerisi. Kendi işinizde, kendi mahallenizde, kendi topluluğunuzda yerleşik doğruları, rahatlatıcı klişeleri ve otoritenin dilini sorgulamak için bir alet.
Kesinlikle.
Ve bu sorgulamanın en kritik noktalarından biri de Said'in siyasi tanrılar olarak adlandırdığı şeylere karşı uyanık olmak. Yani uğruna her şeyin feda edilebileceği, asla sorgulanamayacak mutlak davalara, ideolojilere veya liderlere kayıtsız şartsız hizmet etmeye şiddetle karşı çıkar.
Kaynaklarda anlattığı İranlı entelektüel arkadaşının hikayesi bu konuda çok çarpıcı bir uyarı. Başlarda Hümeyni devrimini büyük bir coşkuyla, ateşle savunan bu kişi, devrim kendi çocuklarını yemeye başlayınca aynı ateşle, aynı cesaretle bu sefer devrimi eleştirmeye başlıyor. Çünkü onun sadakati bir lidere ya da partiye değil, adalet ilkesine.
İşte mesele bu. Mesele her şeye körü körüne karşı çıkmak, kronik bir muhalif olmak değil, mesela savunduğun evrensel ilkelerde tutarlı olmak.
Yani gerçek entelektüel test, adalet standardını düşmanına uygularken değil, kendine ve kendi tarafına uygularken ortaya çıkıyor. Asıl zor olan bu. Kendi mahallesinin yanlışlarını da aynı cesaretle söyleyebilmek.
Said'in bütün derdi bu. Entelektüel bir takımın taraftarı gibi davranamaz. Onun görevi evrensel standartları herkese, her tarafa, özellikle de en zoru olduğu için kendi tarafına eşit şekilde uygulamaktır.
Öyleyse sana Edward Said'in bu zihin açıcı çalışmasından damıttığımız şu son düşünceyi bırakalım. Senin dünyanda sana mutlak sadakat talep eden, sorgulanmasına asla izin verilmeyen siyasi tanrılar kimler veya neler? Bu bir ideoloji olabilir, bir şirket kültürü olabilir, bir milli dava olabilir ve onlara karşı eleştirel, sorgulayıcı ve hatta biraz rahatsız edici bir amatör sürgün mesafesi benimsemek senin için ne anlama gelirdi?